İki çocuğum var, ikisi de bambaşka. Diğer çocuklar da bambaşka. E, bu nasıl oluyor? Nasıl yaklaşmak gerekir?
Şimdi her, her çocuk biricik.
Hangisi normal?
Dolayısıyla çocukların, ikizlerin bile birbirine benzemeleri gerekmiyor. Hatta mümkünse benzememeleri gerekiyor. Çünkü benzedikçe e, ayrışmakta, kendisi gibi olmakta, birey olmakta zorlanıyor çocuklar. Özellikle ikiz çocuklarda bunu görebiliyoruz. E, çocukların kendisi gibi olmaları için e, anne babaların e, çok fazla yönlendirici de olmamaları gerekiyor ve illa birini diğerine benzetmemek de gerekiyor. Ne zaman zaten farklılıkları ve biricikliğini görmezden gelirsek o zaman çocuklarda e, sorunlar görmeye başlıyoruz. E, kıskançlıklar görmeye başlıyoruz. Çocuklarda uyum ve davranış sorunları görmeye başlıyoruz.
Peki bu sorunları gördüğümüzde e, demin bahsettiğiniz teknikleri kendi kendimize uygulayamayacağımıza göre belki bir uzmandan destek almak gerekiyor. Bunu nasıl seçeceğiz?
Eğer e, çocuğun problemi e, uzun süreden beri devam ediyorsa, e, öğretmenleri tarafından, arkadaşları tarafından, çevre tarafından bu problem görülebilir bir problem haline gelmişse, çocuğun hayatını zorlaştırmaya başlamışsa galiba o zaman bir uzman yardımı almanın zamanı geldi demektir. Dolayısıyla çevrenin geri bildirimi de önemli, anne babanın gözlemleri de önemli. Çocuklar çünkü problemlerini her zaman ben bir sıkıntı yaşıyorum diye ifade etmiyorlar.